Dur dostum. Bekle. Videoya yanlışlıkla tıklamış olabilirsiniz. Zaten izleyenlerin çoğu videoyu yanlışlıkla tıklıyor ve direkt çıkıyor.
他の人と一 緒に冒険するのは久しぶりだ。
Ama bunu bir nasıl desem kader olarak düşün ve senden tek bir isteğim var, onu yapmanı istiyorum.
行こうぜ。
Sadece tek bir istek. Like değil, abone değil. Sadece videoyu birkaç dakika izle ve yorum at. Ama güzel güzel yorum at derken yanlış anlamayın yani. Yapıcı yorumlar atın.
ベニー冒険 団出発。
Video çok kötü olmuş, video çok iyi olmuş yerine işte bu çok kötü, bunu sevmedim, bu bana hitap etmedi gibi şeyler söyleyerek yorum atmanızı istiyorum. Tabi kaç kişi şey yapacaksa neyse. Bugün ne yapıyorum, ne yaptım, ne yapacağımı unuttum ya Allah aşkına. Bugün yan hesabımdayım. Evet, yan hesabımdayım. Yan hesabım hakkında hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Çikotas ne lan? Evet, yani yan hesabımı ben ilk bölümde, ana hesabımı tanıttığım bölümdeki bebeği <laughs> kuzenime vermiştim. Hiç oynamamış. İsmini Quarter yapmış. Böyle Çikotas yapmış. Çikotas ne lan? Neyse ben buna bakacağım, size şeyini söylerim, anlamını. Hesabı azıcık şöyle tanıtmam gerekirse çok hiçbir şey yok neredeyse zaten. Hemen tanıtalım onu abi. Karaktere. Hatta C'ye bassak daha hızlı tanıtabiliriz muhtemelen. Arlecchino'su var. 3 tane özel çarı var. Arlecchino, Shogun Raiden, Nilo. 3 tane özel çarı var. Başka da özel çarı yok. Şimdi çarların birbiriyle alakası hiç yok. Özellikle Nilo. Yani ne alaka? Herhangi bir doğa karakterimiz bile yok adam akıllı. 2 tane doğa karakterimiz var. Yani neyle kullanabilirsin diyor. İmkansız. Bizim şu an ben böyle video girmeden önce baktım biraz. Yapabileceğimiz tek şey Shogun Raiden, Arlecchino ve Cheiros takımı. Cheiros kaç C'ye kaç tane acaba? C2 Cheiros var. Ama C6 şeyi var. Bennett'i bak. Bak C6 Bennett yapmayan insanlar var. 7 tane özel karakteri falan oluyor adamların. Takdir ettim. C6 nasıl yapmış çok merak ediyorum. Bir iş atarım bence. Attık bak.
Bak şu an attık. Fakir. Neyse Allah dur. Şimdi yapmamız gerekenler neler? Ben ilk önce karakterleri seviyesini arttırmak istiyorum ama bakayım Cheiros. Cheiros ve şey düşük seviyede. Onları yükselteceğim. Bu istiyor. Bunu siktir şimdilik geçelim. Siktir geçelim diyecektim. Şimdilik geçelim. Bu belki olabilir. Buna bir gidelim. Birkaç defa keseyim bunu. Evet geldik. Şimdi bunu kesebilecek mi bilmiyorum. Bir defa keselim sonra zaten hızlı hızlı geçerim ben. Oraları size gel koymam. Merak etmeyin yani. Evet. Ben niye elektrik çarı kullanıyorsam. Ama Arlecchino keser muhtemelen ya. Oğlum vuramıyoruz lan. Allah. Bunu alamayacağız herhalde. Ölür mü acaba? Tamam. Aynı anda ulti atacağım ben. Bir iş gördü sanki azıcık. Ama in aşağı artık. Ekstra sarım falan var. Senin ben ağzına sıçayım çar yine. Bu ne yapıyordu? Elektrik. Allah! Of, 7K vurdu. Beni bitirdim be. Vur ona. Yay. Taktiksel oyununuzda yapamayacağınız oyun yoktur. Tabi ölsene oğlum ya. Ne bu ya? Ölmeyecek herhalde. Aman. Milleti bekletiyorsun. Allah belanı versin.
Ağam, yeter, ben iptalim.
Allah böyle takımın belasını versin. Öl. Bu bir. Diğerlerini hızlı hızlı geçeceğim. Hemen şunu kasalım. Ölsene lan. Elden Ring boss fight'a döndü iyice ya. Öl. Sonunda ya. Sonunda bitti. Sonunda 5 defa kestim. Umarım bir şey yaramıştır yani. Ne oldu şimdi? Yetmiyor ki Wuthering Waves mi satayım? Wuthering Waves'te 2 defa kesiyorum yetiyor. Bir günde bir karakteri fullüyorum. Bir gün tamam, bir gün çok süre oldu ama bir haftada fullüyorum. Buradan satayım kas kas kas. Yani ne yapacağımı bilmiyorum artık. Silahlarına bakalım. Dur oranlarına bakalım da bir gülelim ya. Dur dur bir dakika. Bu ne lan?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Bu kritik oranı lan böyle fakir Allah. Neyse. Oğlum berbat lan. Enerji bitmesi yine iyiymiş aslında ama. Oğlum o kritik oranı lan. Tamam sakin ol. Sakin ol, çözeceğiz. Hasta kıvranıyor. Çok kötü durumda şu an. Burada enerji gitmesi iyi aslında ama kritik, tamam kritik hasar boşver. Burada enerji gitmesi kasmışızdır zaten. Bu kasılı bile iyi sanırım. Ne var oğlum bunda? Oo, 4 yıldızlık var bunda. Allah Allah. Bir de şey açmışız. Verimli iyileştirme açmışız. Şaka gibi. Şaka gibi. Asil minnettarlık da yok. Asil minnettarlık da şey takılı. Bennett takılı. Şaka gibi. Neyse. Şimdi ikinci şunu alalım. Ne verecek? Günlük ödül var değil mi? Unuttum ben. Ha, silah protezi veriyormuş. Burada dönüşlerde ödül veriyor. Görev tamamla. Keşif yap. Keşif görevi ne lan? O ne demek o ya? Neyse tamamlanan her karakter gelişmesi için. Ne kadar sürüyor bunlar? 9 gün. Daha var mı şey?
Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Kaç. Geliyor kaç. Onunla uğraşmak istemiyorum. Şimdi materyal yok. Yani yok yani. Hiçbir şey kesmemiş. Dümdüz sadece girip işleri mi almış? Ne yapmış? Yok yani. Mesela diyelim Bennett'i geliştirmek için çok yakınız. Bu yok. Gideceğiz Bennett'e bunu... Anan dur. Buradan alma. Bunu keseceğiz. Harabe muhafızlarını keseceğiz. Birkaç tane keselim bakalım. Hem eğlenceli çıkar. Allah'tan açık dünyada güçlü şekilde dolaşabiliyoruz. Yani şöyle ben oynadığım zamandan benim oyuna ilk başladığım zamanda oynadığım takımdan ki takım bile sayılmaz ama çok çok daha iyi yani. Kat kat daha iyi. Ben ne yapıyordum biliyor musunuz? Yanfei, Shinkui, Shinkui miydi lan o? İsmini bakmam lazım ya. Shinkui aynen. İşte o çocuk. Yok lan Shinkui yoktu o zaman. Yanfei'yi Candace yapıyordum. Çok iyi hatırlıyorum. Candace yapıyordum. Ne alaka? Amına koyayım diyebilirsiniz. Yani orada küfür etmiş olabilirsiniz. İşte bir alakası yok. Bir ateş virüsü ya. Ben tepkime yapmak için yaptım. Ulan ikisi de alan için alandayken hasar veriyor. Nasıl olabilir böyle bir şey? <laughs> Hayır. Normalde belki olur ama bir de hani ne bileyim Hu Tao Candace olmaz aslında. Ne bileyim Yoimiya da olmaz aslında. Candace'den hiçbir şey yapamıyor mu ya? Candace ne kadar kötü çarmış.
Ne bileyim yani alan dışından bir hasar vuran çok iyi bir karakter değil yani Candace. O zaman hiç mi bir karakterim yoktu? Barbara koyuyorum, Candace koyuyorum, Yaoyao koyuyorum. Ne alaka lan? He şey hatırlıyorum. Bir tane support için Yaoyao koyuyordum. Ne alaka bilmiyorum. O zaman ilk şey karakterim oydu. Doğa karakterim. Collei karakter olarak görmüyordum. Çünkü ki Collei bayağı iyi bir karakter olmasına rağmen onu görmüyordum herhalde. Oo. Roketledi bizi.
稲光、すなわち永遠な貫こう。
Yemin İran-İsrail savaşı gibi patlattı adam bizi. Burada da nöbet tutuyorlar. Şunları kesen de biraz şey yapak. Nöbet tutuyor anasını. Nesin sen? Asker mi? Bedelli yapsaydın ya. Hadi. Allah. Bunlardan kaçabiliyoruz Allah'tan. Öyle artık be. İlla Arlecchino babayı meydana mı süreyim? Evet. Şunu patlatalım. Dur lan dur. O Allah'tan onları patlatamıyor. Şunu patlatalım. Oğlum patlatsana şunu. Uzaktan. Allah.
正義はどこに。
Kapatın. Kapatın.
ここより
Nasıl patladı lan? Uzaktan patlatacaktım ya. Ya. İşte en son olarak size haritayı göstereyim. Yani ne keşfetmediğimizi gösterelim. Burada kesin bir şey vardı. Abi bir tane kutu var. Hadi şunu açalım. Kutu açılımı. Boş ver açmayalım. Bu ne? Gariban kutusu. Dandik paketten Messi çıkar.
受け取りなさい。
Çıkar bundan bir şey çıkmaz.
私には無用の長物です。
Yani kutu açarken keşke güzel bir şey verseler şu oyundaki kutularda ya. Çok kötü yani. Şu kutulardan verilen bir şeyde hiçbir şey yükseltemezsiniz. Anca belki yadigarlar işe yarar. Neyse gelelim map'e. Bakalım ne kadar yapmış. Mondstadt aslında bayağı fulllemişim yani. Bir 95'lik var o kadar. Burası %60 civarı bir şey. Burası berbat. Hiç yani 31'de bırakmışım bunu. Komik olsun diye bırakmışım herhalde. Komik değil bu arada. Yani yarıya bile %40 bile değildir muhtemelen. 28, 8 ne ya? Daha ne kadar keşfedilmemiş olur bir. Yani adım bile atmamışım sanırım. 6. Dur dur. 0. 0. 41. Burayı keşfetmişiz lan nasıl? 7. 8. 2.
Aslında bu haritayı dönsen hiçbir bok olmaz. Zaten bu haritayı dönmek gibi planım da yok. Baksana abi, eski bu oyun. 0, 0, 2, 14 açılmamış, direkt açılmamış yerler var. Ki şeyler de var. Burada sadece kanyonu ve kadim denizi açmışız. Daha bir sürü gizli yer de var. İlginç. İlginç yani. Bilmiyorum bu hesabı kasar mıyım kasmaz mıyım. Bu yan hesabı göstermek istedim he. Bir de ilk hesap inceleme videoma bir arkadaş yorum yazmış. Demiş ki yani yan hesabım var mı? Ben hesabımı kaybettim de. Anime kızı demiş o da. Hesabımı kaybettim de seninkini kullanabilir miyim der gibi. Ben onu sonradan gördüm. Ama cevap vermedim çünkü çok sonra görmüştüm.
周りを探索してみないか？
Arkadaş muhtemelen artık benden ümidi kesmiştir diye.
もし かした らお宝が 隠れてる かもしれないぞ。
O hesap bu hesap. Ve bu hesabı istediğini sanmıyorum artık yani. Bu hesabı alacağına git en baştan hesap kas. Daha iyi bir hesap kasarsın bence. Öyle diyeyim yani. En azından daha planlı bir hesap kasabilirsin. Burada çok boş harcanmış kaynaklar var yani. Mesela Nilo alınmış. Bu Nilo alınan kaynaklar şey yapma işte, bu kasılmış düşünme. Oyuna başladık zaten oyuna ilerledikten sonra bir şey attığınızda bir tane 5 yıldızlık çıkartabiliyorsunuz. O Nilo atmış işte. Yani ne alaka? Sen git buradan başka çar al. Sana alman gereken çarını yapabilir. Muhtemelen hesabını kasıp kaybettiyse hesabı nasıl kaybeder bir insan ya? Hesabını bul kardeşim, ben seninle mi uğraşacağım? Neyse. Yeni başlayanlar için önerim Mavuika alın. Mavuika alın. Neuvillette alabilirsiniz ama Furina ihtiyacı var. Çarın Furina'sız yani her türlü vuruyor ama Furina'sız daha iyi vuruyor. Citlali almayın, gerek yok. Chasca belki alabilirsiniz. Yok lan almayın. Aslında alınabilir. 4 tane element atıyorsun. Elementler çok önemli değil. Yine alın, alabilirsiniz. Julian'ı almayın. Gerek yok. Kinich hiç almayın. Moana asla asla şey yapmıyorum. Emily almayın. Clorinde oynayamazsınız bence, almayın. Arlecchino alabilirsiniz. Kesinlikle alabilirsiniz bu arada. Arlecchino Hu Tao Plus'tır zaten. Bunu her zaman söylerim. Joel almayın. Xianyun alın da yani hangi karakter alacaksınız bilmiyorum. Gaming varsa belki alabilirsiniz. Gereksiz, onun yerine gidin Navi alın. Yanına bir tane şey alın. Toprak karakteri alın. Yok edin. Furina kesinlikle alın. Furina geldiyse alın. Bu kadar basit. Neuvillette'i söylemiştim. Lynette almayın. Bunu da almayın. Baizhu yani neyi alırsınız ki? Altay alabilirsiniz eğer. Şey varsa, cookie'niz varsa zaten idare ediyor. 3 yıldızlık bir silahla bile cookie yanınızdayken yok edebiliyorsunuz.
Avare artık almayın. Önceden alın derdim çünkü keşif yapması çok hızlı ama o kadar fazla uçan, kaçan, sıçan, hareket eden karakter çıktı. Almayın kardeşim artık. Yani hiçbir olayı kalmadı çarın ya. Bir dakikada bitirdi. Pardon, bir yamada bitirdiler çarı. Uçan karakter getirdiler. Nahida alın. Nahida. Yani doğru okudum. Nahida. Doğru. Nadia diyorum bazen ondan dolayı. Nahida alın ama eğer oynayacaksanız alın. Çünkü kendi elementi çok şey bir element, sıkı bir element. Sadece elektrik ve suyla tepki veriyor. Ateşle tepki veriyor. O da pek bir işinize yaramaz. 3. Onun yerine su karakteri alıp neredeyse her elementle tepkimeye sokabilirsiniz. Su veya ateş tercihiniz olsun genelde. Su, ateş, elektrik. Bunlar main DPS'iniz olsun genelde. Rüzgar, toprak, neydi? Doğa. Toprak ne? Aynen. Rüzgar, toprak, doğa. Bunlar da şey olsun. Saf tipi olsun. Buz karakteri kullanmayın. Buz karakterleri çok geç geliyor ve çok diğer karakterlere göre güçsüz oluyorlar. Yani Skirk falan alabilirsiniz. Çok gereksiz. Escoffier almanız lazım. Yanına ne alacaksınız başka? Escoffier almanız lazım. Furina almanız lazım. Sonra başka ne almanız lazım? Baya yani yanına bir tane daha su karakteri atmanız lazım. Ne atacaksınız? Yelan mı atacaksınız? Yani almayın, gerek yok. Cyno ne alakalı? Cyno almayın. Bunu alamazsınız. Yani Yelan alabilirsiniz belki. Ayakta almayın. Miko almayın. Shen almayın. Itto almayın. Kokomi belki alabilirsiniz. İhtiyacı görüyorsanız. Ne bileyim. Çok manyak can basıyor. Tüm takıma can basan başka karakter yok zaten. Basit yeteneğiyle. Shogun tercihinize kalmış. Alabilirsiniz. O kadar güçsüz çar değil. Yomi almayın. Ayaka alabilirsiniz aslında. Tercihinize kalmış. Kirk yerine alınabilir bence. Çok da bir fark görmedim ben. Elbet fark vardır da Ayaka yine kastığında vuran bir çar. Kazuha kesinlikle sub DPS arıyorsanız en iyi sub DPS artık. Support arıyorsanız en iyi support adam biri. Eul almayın. Huto artık almayın. Arlecchino alın onun yerine. Huto kasması da oynaması da çok zor. Arlecchino daha iyi animasyonlara sahip. Daha iyi oynanışa sahip. Daha iyi takımlara sahip değil ama daha iyi yadigarlara sahip. Niye bunu alırsınız? Xiao almayın. Xiao almayın. Çünkü çok kötü bir çar. Neden alırsınız ki? Sadece ulti ile oynanıyor çar. Yanında bir sürü şey lazım. Faruzan atacağınız, Xiangling atacağınız, ne atacağınız başka işler o iş yürümez. Gidin belki daha güçlü çar alın. Ganyu almayın. Albedo zaten kimse gelmiyor, alamazsınız. Johnny eğer çok iyi yani dodge'lamayı beceremiyorsanız Johnny alın bu arada. Dodge'lamayı beceremiyorsunuz Johnny çok iyi tercih. Tartaglia'yı almayın. Aslında çok güçlü çar ama ben oynanışını sevmiyorum. Bence almayın. Çok sıkıcı oynanışına sahip. Klee zaten almayın. Venti de almayın ya, gerek yok. Venti'yi niye alasınız ki? Diğerlerini zaten alamazsınız. Yani özel çarlar değil. Onlar gelen çarlar.
Yani burada Mavuika alın zaten. Mavuika alın. Yani hiç sevmem karakteri oynayışını ama alın. Çok güçlü bir şey. Varasa almayın bence, gerek yok. Çok takım kullanımı yok çünkü. Burada alacağınız çarlar az çok bellidir. Alacağınız karakterlerin az çok takımlarına bakın. Oynanabilirlerine, hasarlarına, silahlarına, kendi ekipmanlarınıza, yadigarlarına bakın. Yadigarlarını kasamıyorsunuz çoğu zaman. Mesela bakın ben ne Arlecchino'ya şey yadigarı yok. Arlecchino'ya yadigarlardan gelelim. Bu yadigar seti var. Bu iyi aslında. Kötü bir yadigar seti değil. Çünkü yüklü saldırı zartfır hasar artırıyor. Ama en iyisi bu. Baksana %69'a kullanmış, %21 sonra. Bu da şey zaten. Beleş giden bir şey. Ondan dolayı bunun yerine bunu koymuşlar. Ben bunu niye alıyorum? Bak çünkü gel, gel buradan. Yakın al. Yakın al. Yakın. Şu. Aynı anda Shogun Rider'in de şeyini veriyor. Yani diğer yanlışlıkla başka bir yadigar atarsa, diğer yadigardan atarsa o da işleme yarıyor. Eğer siz buradan atıyorum hiç kullanmayacağınız bir yadigar seti alıyorsunuz mesela. Şu yadigar setini kullanan bir çar kaç tane var? Allah aşkına. Hayatımda hiç kullanmadım. Hani neye gidiyor hiçbir fikrim yok. Ya da nerede o? Şu yine kullanılıyor. Ona bir şey diyemem. Bu da kullanılıyor. Bu da kullanılıyor. Bunlar kullanılıyor zaten. Bir dakika. Neredeydi o ya? Şu da kullanılıyor. Ben bulamam. Ha şu. Dur. Şu yadigar seti. Ateş direncini arttır. Ama neden?
Ama neden?
Ateşten etkilenen ama neden?
Ama neden?
<laughs> Yani onun yerine direkt ateş hasar bonusu ve ateş element bonusu alsana abicim. Element şeylerini arttırıyor. Neden ateş hasarına karşı direnç alıyorsun? Sebebi ne olabilir ki? Eski yadigar setleri çok kötü. Yani mesela burada taş orada. O yine işe yarıyor, bir dakika. Burada bir şeyler vardı. Heh. Bu mesela. Fiziksel hasar arttır. Ben evet düşmana isabet ettiğini sen şey Eula seti sanırım. Belki değildir. Eula hayatımda hiç oynamayı almayı düşünmedim. Bu fena olmayan bir set aslında. Yani her şeyi tek tek ayarladığınız zaman oyunda kasması basit demeyeyim de sistematik olarak hızlı. Ama eğer ben bunu kasayım sonra farklı bir gün ben bunu istiyorum. İhtiyacın olmayan karakter almayacaksın. Bu oyunda bir düzen var. Sen Kiniş'te benim gibi yaptığım gibi Yelan artık Kuki yapamazsın. Neden yapamazsın? Bir, Bu Kinich Emily ile oynanması için tasarlanmış bir şey. Zaten Emily geliyor, sonra Kinich geliyor. Bunun tam tersi olması lazım. Kinich Emily'ye uygun olması lazım. Pardon, Emily'nin Kinich'e uygun olması lazım. Ama ilk önce Emily'yi getiriyorlar. Sonra Kinich'i getiriyorlar. Geri zekalılar. İlk önce main DPS'i değil sub DPS'i getiriyorlar. Ya bunu aldığın zaman zaten bakıyorsun bunu kullanabilecek bir char yok. Yani alt time'la mı oynayacağım bunu? Kimle oynayabilirsin? Oynayamazsan Huta'yla mı oynayacaksın? Sonradan Kinich getiriyorlar. Ya bunu almadan önce adam Kinich'in neye benzediğini ne kadar bilebilir? Yani bu oyun çok salakça bir oyun.
人の世とはもう白露と泡のように。
Hiç başlamayısınız bu oyunu oynamayın. Başladıysanız ve yeni yeni başladıysanız, yani daha başlangıç aşamasında ne yapabilirim? Bırakın. Ne söylüyorum, bırakın. Eğer kastım ve oynamak istiyorum, bırakmak istemiyorum diyorsanız, yani o kadar boka battıysanız rehberleri takip edin. Zaten oyun Türkçe, okuyarak da bir şeyler anlayabilirsiniz genelde. Yani oyun tamamen Türkçe zaten. Mesela burada ne diyor? Su ve ateşle etkilenen düşmanlara daha fazla sayılıyormuş. Bu kadar basit yani. Wuthering Waves gibi translate yapmak zorunda kalmıyorum bu oyunda size.
つれづれなる ままに引く やすずりに向かい。
Tek iyi tarafı da bu zaten Wuthering Waves'ten bence. Neyse. Bir işimiz çıkar mı bizim? Çıkmaz. Nereye çıkar? 9 tane primojen vardı zaten. Ben kapatıyorum. Kendinize iyi dikkat edin. O yorum atmayı unutmayın. O yorumu atın. Artık sardı mı bilmiyorum. Sonuna kadar geldi mi? Geldiniz mi? Anlamadım ama. O yorumu atın. O beğeni tuşuna basabilirsiniz. Bence zarar bırakmaz size. Hatta bana fayda sağlar. Abone olabilirsiniz. Hiç abone yok zaten. İlk olursunuz. Hani ilk yazabilirsiniz belki. İlk abone benim. Gösteriş falan yaparsınız. Kime yaparsanız onu da bilmiyorum. Neyse uzatmayayım artık. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.